bin sekiz yüz doksan yedi yılında liseli öğrenciler tarafından kurulan Juventus, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Fiat'ın da sahibi olan Agnelli ailesinin kontrolüne geçmiş ve gerek sportif sonuçlar, gerekse tesisleşme bakımından başarılı günler geçirmeye başlamıştır. bin dokuz yüz otuz birden başlayarak beş yıl üst üste şampiyonluklar elde etmiştir. Şubat iki bin altıda Juventus'un genel menajeri Luciano Moggi'nin telefon görüşmeleri sonucunda hakemlerin atamasında ve yönlendirilmesinde rol aldığı öne sürüldü. Luciano Moggi bu görüşmelerde İtalya Futbol Federasyonu Hakem Komitesi Başkanı, Fiorentina, Lazio, Messina gibi kulüpleri başkanları, hakemler ve rakip futbolcularla maçların sonuçlarını değiştirdiği iddiasıyla dava açıldı. Olay ilk defa Juventus üçüncü lige düşüyor şeklinde basına yansıdı. bir Mayıs iki bin altı günü Juventus, rakibi Reggina'yı iki sıfır yendi ve yirmi dokuzuncu lig şampiyonluğunu aldı. Ancak bu şampiyonluk savcının soruşturmasına dahil olduğu için tescillenmedi. yirmi iki Mayıs günü Milan, Fiorentina ve Lazio ile birlikte kulüp hakkında dava açıldı. Soruşturma sonucunda kulüplerin suçlu bulunması halinde takımların küme düşmeye kadar cezalandırılacağı açıklandı. on dört Temmuz iki bin altı günü karar açıklandı. Juventus İtalya ikinci Ligi Serie B'ye düşürüldü. Kulübün son iki şampiyonluk unvanı silindi. Bir sonraki sezon ise eksi otuz puanla lige başlaması kararlaştırıldı. Ayrıca bir sonraki sene UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkını da kaybetmiş oldu. Juventus'un da ceza alan diğer kulüpler gibi karara itiraz etmesi üzerine yirmi beş Temmuz iki bin altı günü Temyiz Mahkemesi son kararını verdi ve otuz puanlık cezayı on yedi puana indirdi. iki bin altı iki bin yedi sezonun sonunda da Serie B'yi şampiyon olarak bitirip tekrar Serie A'ya yükseldiler. Tarihindeki otuz altı İtalya şampiyonluğu ve on dört İtalya Kupası'yla da İtalyan ligleri içinde en başarılı kulüp olan Juventus, bu sezon şampiyonluk şansı kalmamasına rağmen Şampiyonlar Ligi potasında kalmak istiyor.